Kanalım gerçekten de çok hızlı bir şekilde büyüyor ve emeklerimin karşılığını verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların hazırlanması, metninin yazılması gerçekten çok uzun sürüyor. Ayrıca yakın zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Oraya da katılım sağlarsanız çok minnettar olurum. İşte anime falan konuşuruz, sohbet ederiz. İyi seyirler dilerim. Skyrim uçsuz bucaksız dünyası. Keşfedilmeyi bekleyen onlarca içeriğiyle bizlere eşsiz bir deneyim sunuyor. Peki ya bizi bu oyuna bağlayan şey nedir? En sevdiğim on oyunu listelesem muhtemelen Skyrim en tepelere oynar. İlk üçte yer alabilir. Skyrim'i bu kadar özel yapan şey ise çoğu oyunda olmayan bir şey. Özgürlük hissi. R D R ikide bu hissi aldığınızı sanabilirsiniz. Size sınırsız ihtimaller sunuyor. Bir de atların neyse. Fakat R D R iki her ne kadar özgürlük hissi verse de aslında sadece sizi manipüle ediyor. Orada gerçekten özgür değilsiniz. Sadece özgürlük süsü veriliyor. Ancak Skyrim sizi gerçekten özgür bırakıyor. Ana hikayeyi bitirmeden en az beş yüz altı yüz saati rahatlıkla gömebileceğiniz bu oyun size bu hissi nasıl veriyor ki? R P G oyunu tutkunuysanız zaten R P G'lerin temel amacının sizi atmosfere sokmak ve o dünyadaymışsınız hissini vermek olduğunu bilirsiniz. Witcher gibi çakma R P G'lerin aksine Skyrim ise gerçek bir R P G deneyimi sunuyor. En basitinden kendi karakterinizi yaratabiliyorsunuz. Tamam, bir Baldur's Gate değil ancak yine de gayet iyi bir iş ortaya koyuyor. Küçük detaylara takılmayan biriyseniz dikkat etmemiş veya umursamamış olabilirsiniz. Ancak Skyrim bir M M O R P G gibi karakterinizi yaratmanıza göre size bazı avantajlar veya dezavantajlar sağlayabiliyor. Elder Scrolls çok büyük bir seri ve her oyunundan oldukça keyif alıyorum. Ancak bunlardan en özeli gerçekten de Skyrim. Skyrim'in bu özgürlüğünü size en net şu şekilde anlatabilirim. Bu Mehmet olsun. Mehmet R D R iki oynuyor ve arkadaşlarına başına gelenleri anlatıyor. Abi yolda gidiyorum, şehre indim, çocuklar yardım istedi. Sonra paramı çaldı, kovaladım. Çok detaylı oyun abi ya diyor ve arkadaşı Hüseyin de evet ben de aynısını yaşadım diyor. Bu da Ayşegül olsun. Evet, güzel kızlar Skyrim oynarlar. Ayşegül sevgilisi Ege ile oturuyor ve Ege'ye diyor ki gizli bir çukur gördüm. Çukura indim. İnanılmaz modern bir mimari vardı. İçeride robotlar vardı. Sanırım bunları cüceler yaptı. Etrafta yoklar fakat kalıntıları var. Belki de saklandılar diye anlatıyor ve teoriler üretiyor. Ege de diyor ki oha ben bu detayı görmedim. Ben de yolda şarkılarda anlatılan Kızıl Ragnar'ı gördüm. Evet, bu kısa hikayemden şunu anlıyoruz ki Skyrim cidden sonsuz ihtimal sunuyor. Her oynadığınızda daha önce görmediğiniz detayları görüyorsunuz. Her adımda yeni bir hikayeye yelken açıyorsunuz. Size özgürlük süsü vermiyor, size özgürlüğü yaşatıyor.
Ne zaman Skyrim'in başına otursam saatlerce kalkamıyorum ve sanki sadece on dakika oynamışım gibi geliyor. Fakat her oturuşta altı saat rahatlıkla gömebiliyorum. Evet, çok bug var. Evet, oyun bazen bozuluyor. Savaş mekanikleri kötü, animasyonlar dandik falan ama bir noktada da olay bu. Çıktığı yıla göre bile aşırı kötü animasyonlara sahip. Skyrim bu kadar gerçeklikten uzak olmasına rağmen sizlere bu özgürlük hissini sonuna kadar yaşatabiliyor. Skyrim demişken değinmemek olmaz. Hayatınızda duyup duyabileceğiniz en rahatlatıcı, en gaza getirici müzikler muhtemelen Skyrim'e ait. Tamam, Skyrim övme sekansımız bittiğine göre sizlere Skyrim'in verdiği özgürlük hissinin bizlere etkilerinden bahsedebilirim. İnsanlar olarak en temel isteğimiz özgürlüktür.
I have brought peace, freedom, justice, and security to my new empire.
Kimse tutsak olarak bir hayat yaşamak istemez. Özgürce dolaşmak, özgürce şarkılar söylemek, özgürce istediğimizi giyebilmek isteriz. Günlük hayata baktığımız vakit özgürlüğü yaşamayı geçtim, özgürlüğü hissedemiyoruz bile.
Şimdi hürriyet izafi bir terim.
Aile baskısı, akran zorbalığı, ırkçılık, otoriter devlet yapılanması derken bizi baskılayan o kadar çok etmen var ki özgürlüğe cidden hasret kaldık. Kendimizi bu dünyadan uzaklaştırmak ve kendimize yeni bir gerçeklik yaratmak istiyoruz. Skyrim özelinde demiyorum. Bunu çoğu R P G oyununda, simülasyon oyununda yaşayabilirsiniz. Aslında Skyrim sadece bir araç. Bizlerin zevk aldığı şey özgür hissedebilmek. Pek çok filozof ve yazar özgürlüğü farklı şekillerde tanımlamıştır. Kimisi için özgürlük karşılıklı hoşgörüdür, kimisi için birey olabilmektir, kimisi içinse devletin olmadığı bir hayattır. Ancak şunu biliyoruz ki tanımlar farklı olsa da istediğimiz hep aynı. Oyunlara dönecek olursak bu özgürlük hissini en iyi yaşatan bir diğer oyun ise Fallout New Vegas olacaktır. Fallout New Vegas R P G sevenlerin gözdesidir zaten. Çünkü günümüzde çoğu R P G oyunun yapamadığı şeyi yapar. Bizlere diyalog özgürlüğünü sunar ve seçtiğimiz diyaloglar gerçekten de oyunumuzu şekillendirir. Birini öldürmenin veya öldürmemenin sonuçlarına katlanırsınız. Birine yalan söylemenin sonuçlarına katlanırsınız. Belki tam o anda olmasa bile elbet bir zaman bunun sonuçları sizi bulur. Aynı gerçek hayattaki gibi postapokaliptik bir dünyada geçen bu oyun o kadar gerçek gibidir ki oradaki yalnızlığı, oradaki korkunçluğu iliklerinize kadar hissedersiniz. Vegas'a gitmemiş olabilirsiniz. Fakat büyük şehirde yaşıyorsanız şunu hayal edin. O cıvıl cıvıl şehir bir anda sessizleşiyor. Elektrikler gidiyor. İnsanlar azalıyor. Şehriniz bomboş kalıyor. Bunu hayal etmekte zorlanıyorsanız gidin ve hemen Fallout New Vegas indirin. Bu gerçekten yapacağınız en iyi yatırım olacaktır.
Ah, R P G oyunları inanılmaz dünyaları ve sonsuz özgürlükleriyle bizlere inanılmaz hikayeler sunuyorlar. Bu inanılmaz hikayeler ve özgürlük hissi R P G oyunlarını diğer türlerden ayıran en büyük özelliklerden. Skyrim ve Fallout gibi oyunlar oyunculara yalnızca bir hikaye anlatmaz. Aynı zamanda onların bu hikayelerin bir parçası olmasına olanak tanır. Gerçek dünyada karşılaşmadığımız özgürlüğü ve kendini ifade etme imkanını bu oyunlarda buluruz. Bu nedenle R P G oyunları yalnızca bir eğlence aracı değil, aynı zamanda birer kaçış ve kendini bulma yoludur. Skyrim'in büyüleyici dünyasında hırsız olmak, belki vampir olmak veya tüm Dragonborn saçmalığını bırakıp demircilikten para kazanmak ya da Fallout New Vegas'ın tehlikeli topraklarında kaybolmak, karizmatik birisi olup insanları kandırmak, bir haydut olup etrafa korku salmak tamamen bizim elimizde. Oyunlar günlük hayatın kısıtlamalarından uzaklaşmamıza ve kendi dünyamızı yaratmamıza olanak tanır. R P G oyunları bizlere sunduğu bu eşsiz deneyimlere her zaman özel bir yer tutmaya devam edecek. Çok fazla oyun oynuyorsanız şu sözleri duyabilirsiniz. Yahu biraz gerçek dünyaya baksana, çıksana şu odandan ya. Bunları diyenlere bir soru sormak isterim. Sizler gerçek dünyaya baktığınızdan emin misiniz? Sabah sekizden akşam sekize kadar bir işte çalışmak, günün sekiz saatini bomboş derslere ayırmak, sanatla uğraşmayı gereksiz görmek, gerçek hayat mı demek? Bu saçma gerçeklikte yaşamaktansa kendimi bu gerçeklikten kaçmak için oyunlara bırakmayı tercih ederim. Bazılarımız hayatta yaşadığı acı tecrübeleri kaldıramıyorlar. Bazılarımız sosyal hayatta yeteri kadar başarılı olamıyor. Görünüşleri yüzünden dışlanıyor ve insanlardan iğrenecek duruma geliyorlar. Bu insanların elinden tutmak yerine itiyorsunuz ve sonrasında da çok fazla oyun oynuyorlar diye suçluyorsunuz. Bu durum çok çelişkili değil mi sizce de? Gerçekliğinden emin olamadığımız bu dünyada kendimize yeni bir evren arıyoruz ve emin olun sizin kurduğunuz gerçekliktense fantastik evrenlerin gerçekliği bizleri daha mutlu ediyor.